Hepinize merhabalar. Bu videoda Windows onda pil tasarrufunu nasıl açabileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve bin abone hedefime daha hızlı ulaşmamı sağlayabilirsiniz. İşleme başlamak için başlat menüsüne tıklayıp ayarlara giriyoruz. Açılan pencerede sistem seçeneğine tıklıyoruz. Daha sonra sol taraftaki menüden pil seçeneğini seçiyoruz ve pil tasarrufu ayarını açık hale getiriyoruz. Bu sayede bilgisayarımızın arka plan işlemlerini sınırlayarak pilimizden daha fazla yararlanabiliyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.